Anne!
Anne ne oluyor?
Söylesen ya kızına. Anlatsan ya her şeyi, neye susuyorsun?
Benim kimseye veremeyeceğim hesabım yok.
İyi işte. Anlat. Anlat, kızın merakını gider.
Anne ne yapıyorsun?
Sen sus. Sen sus. Sen karışma. Sen karışma. İstiyorsan ben söyleyivereyim kızına. Ha?
Gülsüm bak, seninle aramızda ne yaşandıysa yaşandı. Oldu bitti. Bak yıllar geçti. Görüşmedik hiç. Ben seni bir kere bile arkandan vurmadım. Sen benim aklımda hep o mahallede saf haliyle şarkılar söyleyen neşeli güzel kız olarak kaldın. Lütfen. Lütfen.
O kadının bahsettiği şey ne? Anne bir şey söylemeyecek misin?
Saçmalıyor işte. Boş atıyor. Çok borçları varmış. Kahveyi satarsak ne yapacaklarmış falan. Mesele dükkan yani.
Bu yani mesela.
Evet. Yani başka ne olabilir? Sen de gördün kadını. Saç saça baş başa kavga etmeye gelmiş resmen.
Anne benden bir şey saklama. Bak gerçek neyse bunu bilmek benim hakkım.
Naz hiçbir şey sakladığın falan yok. Sen kadının haline üzüldün, benden çıkarıyorsun acısını.
Ya benim kimse...
Zaten bu mahalleye yeniden dönmek büyük bir hataydı. Daha baştan verecektik üçüne beşine bakmadan bir emlakçıya, kurtulacaktık her şeyden. Belki de hala böyle yapmalıyız. Çünkü biliyorum bu insanlar bize ne huzur bırakacaklar ne rahat.
Anne bir sakin olur musun?
Çok sakinim ben, çok sakinim.
Anne benden ne saklıyorsun? O kadının bahsettiği şey ne?
Ya of! Senden sakladığım hiçbir şey yok. Kadın dükkandan çıkmamak için uyduruyor işte.
Ya madem uyduruyor o zaman neden biz apar topar toplanıyoruz? Neden kaçıyoruz?
Benim telefonum nerede?
Anne!
Dükkanın alıcısı.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Yeter! Yeter! Sen o kadına mı inanıyorsun, bana mı inanıyorsun? Hiçbir şey yok diyorum sana!
Oysa Sinan'a aşık olduğum kadar kimseyi sevmemiştim. Onunla olduğum zamanları nasıl unutabilirim ki? Çocukluk yıllarımın mutlulukla geçtiği bu sokağın bir gün bana ızdırap çektireceğini, en büyük sırrını paylaştığın arkadaşın ihanetini. Ah Gülsüm. Bugün bunu buldum. Şöyle bir göz gezdirdim. Okuduğum söylenemez. Eğer biz olmayı seçmeseydim bugünlüğü okur, karşına öyle geçerdim ama yapmadım. Gerçek hikayen her neyse bunu senden dinlemek istedim. Çünkü birbirimizden sır saklayarak biz olamayız değil mi anne?
Sana her şeyi anlatacağım. Günlükte okuduğun adam Sinan.
Ona çok aşıktım. Öyle mutluyduk ki ömrümüzün sonuna kadar birlikte olacağımızı sanıyorduk. Beni onun kadar sevecek bir erkekle bir daha karşılaşamayacağımı ayrıldığımız gün biliyordum.
Neden bitti?
Gülsüm Sinan'ı aldattığımı söyledi ona.
Neden yaptı ki böyle bir şey?
Seyfi yüzünden.
Seyfi, Gülsüm'ün kocası. Hani bugün mahallede bayılan.
<laughs> Seyfi Gülsüm'le evli olmasına rağmen gözü hep bendeydi. Ben de nişanlıydım. Ama bu onu durdurmadı. Üzerime gelmeye devam etti. Ben onu reddedince de intikamını Gülsüm'le beni vurarak aldı.
Nasıl ya?
Sözde Seyfi Gülsüm'ün elinden almaya kalkmışım.
Ya nasıl insanlar bunlar? Nasıl bu kadar alçalabiliyorlar?
Bilmiyorum. İnan ki bilmiyorum.
Bunca yıl nasıl yaşadım böyle bir acıyla? Ya nasıl geri dönebildim buralara?
Mecburdum. Mecburum.
Anne ben senin her zaman yanındayım. Bundan sonra daha güçlü olacağız, inan bana. Her şeyi halledip buralardan gideceğiz. Kendimize yepyeni bir hayat kuracağız. Sana söz veriyorum.